Belki yıkadıktan sonra şöyle düz bir fön çektiririm değil mi?
Hı hı.
Akşam dışarı çıkacağım ya.
Hayal gücüne hayranım Sofia. Sen hala babanın bu akşam Engin'le dışarı çıkmana izin vereceğini mi sanıyorsun?
Vermesin. Ben de hafta sonu Engin'le birlikte Uludağ'a kayak yapmaya giderim o zaman.
Ne? Der baban da o zaman sana. Bir de büyük ihtimalle beynini kırabilir.
Bu bir taktik mamicim. Bak şimdi. Babam hafta sonu Uludağ planımızı duyunca doğal olarak delirecek.
Ve de kuduracak.
Evet. E ben de ona yine bana izin vermiyor diye tripler atacağım.
Hı hı.
Odama koşup ağlayacağım falan filan. Sonunda beni çok sevdiği için daha fazla üzülmeme dayanamayacak. Bu akşam Engin'le dışarı çıkma planımız Uludağ planı yanında çok önemsiz kaldığı için e bari ben buna izin vereyim diyecek. Benim gönlümü almaya çalışacak. Nasıl plan yapmışım ama?
Senden korkulur biliyor musun?
E biliyorum tabii.
Sofia!
Şebnem nerede? Çabuk çıksın ortaya. Gelsin yanıma çabuk.
Mami.
Tamam Sofia.
Şebnem.
Şebnem kim ya?
Benim. Bu da benim kocam.
Şebnem. Yapma bunu bana Şebnem.
Mami geliyor.
Sakin ol tamam Sofia tamam.
Gel buraya. Gel.
Bırak beni! Bırak beni!
Gel hadi.
Bırak, gelmeyeceğim!
Yürü. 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 Evimize gidiyoruz. Yürü hadi yürü.
Ya bıraksana!
Yürü.
Haluk, ben seninle hiçbir yere gelmek istemiyorum.
Yürü. Yürü eve gidiyoruz hadi.
Bak, ben senden ayrılmak istiyorum.
Kimsin lan benden ayrılmak istiyorsun? Kimsin lan? Gebertirim seni, anladın mı?
Anne, hadi bir şeyler yap, kurtar şu kızcağızı ya.
Yürü. Kalk. Kalk.
Ben bu şekilde hiçbir şey yapamam Sofia.
Al gidiyoruz hadi. Kalk hadi.
Ya nasıl bir şey yapamazsın ya?
Eve gidiyoruz yürü.
Sen polis değil misin?
Evet polisim de. Ben Yunanistan'da polisim. Türkiye'de değil.
Burada bırakmam yürü.
Silahın yanında değil yani.
Maalesef.
Bırakmam diyorum, anlamıyor musun ha, bırakmam.
Biz bugün evden kuaföre diye sıktığımız için silahımı yanıma alma gereği duymadım yani. Kuaförde silaha ihtiyaç duyabileceğim hiç aklıma gelmezdi.
Kalk diyorum sana hadi kalk kalk. Ah, ah, ah!
Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne yapıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun? Yürü gidiyoruz. Evde soracağım bu yaptıklarının hesabını. Beni kimse kafasına göre terk edemez. Anladın mı? Terk edemez. Kalk. Yürü.
Haluk ne olur yapma.
Siz de kalın olduğunuz yerde. Peşimizden gelmeye kalkanı gebertirim. Yürü.
Ne oluyor? Vukuat mı var?
İçeriden silah sesi geldi başkomiserim.
Buraya gelmeye kalkarsanız tüm rehineleri vururum. Gözümü kırpmadan öldürürüm. En başta karımı öldürürüm. Duydunuz mu? Çekin gidin buradan. O benim karım. Alıp eve götüreceğim. Kapıyı kilitle.
Mami.
Sakin ol.
Gel. Ver anahtarı. Ver. Geç şuraya. Geç. Kaçmaya çalışanı vururum. Kıpırdamayın. Yat.
İçeride çok sayıda rehine olabilir. Rehinelerin hayatını tehlikeye atacak hareketlerden kaçının arkadaşlar.
Baş üstüne başkomiserim.
Rahat dur. Her şey senin yüzünden oldu zaten.
Yeter ne olur.
Sus. Gel buraya.
Sofia? Ne yapıyorsun?
Babamı arayıp durumu haber vereceğim Mami.
Heh? Zaten babandan habersiz geldik buraya. Bir de üstüne rehine alındığımızı duysun, iyice delirsin.
Gel buraya. Otur. Otur. Dur burada.
Sofia, Sofia.
Sen ne yapıyorsun orada?
Hiç hiçbir şey yapmıyorum ben.
Elinde ne vardı?
Hiçbir şey.
Çabuk ver o telefonu. Ver. Ver hadi ver. Hadi sizler de. Herkes versin telefonları. Hadi. Hadi ver ver ver.
Mami, babama nasıl haber vereceğiz şimdi?
Hadi çıkarın telefonları. Yanlış yapanı affetmem.
Bilmiyorum kızım.
Kırarım kafanızı ha.
Ama elbet haberi olur bu durumdan.
Benden telefon saklamaya kalkmayın.
Sen babanın bizi buradan nasıl kurtaracağını değil, biz buradan kurtulduktan sonra bizi babanın elinden kimin kurtaracağını düşün Asil.
Hadi. Çıkar. Çıkar hadi. Çıkar. Buraya. Hadi. Hadi siz de hadi. Sen de.